Our driver is gonna pick up. Bakayım o mu ya? Çek de bana da atla. O değil lan eski Petrescu.
Okay, would you like to say something?
Kays Kayserispor'a geldiniz. E, duygularınızı ve görüşlerinizi alabilir miyiz?
So you're in Kayserispor. Can we learn about your feelings please now?
Yeah, of course, I'm uh, excited. It's first time I work in Turkey as a coach, and I look forward to, to save the club.
Ee, çok heyecanlıyım çünkü ilk defa Türkiye'de bir kulüpte çalışıyorum ve şu anda Türkiye e, Kayseri'yi Süper Lig'de tutmak için e, dört gözle bekliyorum.
Peki dünkü müsabakayı e, izleyebildi mi Sayın Hocamız?
Did you have any chance to watch the game yesterday?
The last two weeks, uh, I've been in contact with the owner of the club, and of course, I watched the last two games together, and I'm happy about the results.
Son iki haftadır e, başkanla iletişim içerisindeyim. E, tabii ki e, dünkü maçı izledim ve sonuçla alakalı da çok mutluyum açıkçası.
Teşekkür ederiz.
Thank you.